Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on bire kadar Kuzey Kore'nin ikinci yüksek lideri olan Kim Jong-il'in yaşamını yitirme yıldönümü nedeniyle ülkede yas tutulmaya başlandı. yetmiş yaşında vefat eden Jong-il için normalde on gün yas tutuluyor ancak hayatını kaybetmesinin onuncu yıl münasebetiyle bu yıl fazladan yirmi dört saat daha eklendi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ülkedeki yas durumunu anlatan kişiler ise, bu süre zarfında alkol almamaları, gülmemeleri ve etkinliklere katılmamaları gerektiğini vurguladılar. Ülke geçmişinde yas döneminde içki içen birçok kişinin tutuklandığı ve daha da ileri gidilerek ideolojik suçlular olarak muamele gördükleri biliniyor. Bu yas döneminde insanlar kendi doğum günlerini bile kutlayamaz, ailelerinden biri hayatını kaybetse bile yüksek sesle ağlayamazlar iddiaları söylenmekte. Peki arkadaşlar, bu skandal olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.